Of ne patlıyor ya.
Oo.
He.
Abo valla sakatlık verecek abi.
Bizim eve zarar verecek. Ateş değil.
Benim kapmaya geldik abi oraya şuraya bak.
Tellere bak ya. O ne lan?
Havai fişek gibi aynı.
Havai fişek gibi vallahi billahi. He bak.
Arkadaşlar havai fişek değil yani. Ceylan telleri.
Yani.
Abo. Abi nasıl patlıyor ya? Şuraya bak.
Yok bizim eve ışık değil ki ne ya?
Abi dolapları falan çekin lan siz evde.
Vallahi ya şöyle ışık çektim çekeceğim fişleri ya.
İşte çek şöyle. Abi komple çek zarar verir.
Şuraya bak ya.
Gel git gel git vur vur.
Abi bu sefer hiç durmuyor ama az önce ara ara yapıyordu.
Oo çok yapışmış ha bu.
Diğerleri de yapışmış. Aynı yer mi abi?
Hayır ya.
Aynı yer.
Aynı yer değil mi?
Sese baksana sen.
Abi ışıklar da gelip gelip gidiyor.
Abi sese bak sese.
Çık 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 diye elektrik sesleri geliyor zaten.
He.
Vay anasını be.
Ne kadar güçlü bir şey elektrik var ki onda.
220 watt geçen lan abi.
Ne ki burada?
Ne 220'si ya?
Ben 380 bile oldu var etmiyor ya.
Dur dur. Dur az.
Araba geliyor. Aşağıdan yukarıya doğru.
Araba da geliyor da.
Bakalım belki de geçmez.
Kepçeci belediye söyler misin ya?
Belki de geçmez yani. Geç. Kepçe mi o? Oo, şuraya bak ya.
Kepçenin sesine benziyor mu abi?
Ha yukarıdan geldi. Ha, geçmiyor araba. Ha manyak herif geçme oradan.
Geçmiyor değil mi? Ya geçilir mi abi?
Durdu zaten.
Durdu değil mi?
Geçirme durdu ya.
Hı hı.
Ha şimdi ne oynayacağız mı ya?
Abi şu an çıkmış çıkmış.
Yok ya. Tabii. He?
Yine aynı mesaj geldi bak, çıktı diye.
Abi baksana.
Çıktı diye gel gelmedi.
Abo.
O oyun tat vermez, hadi gidelim.
Çıktı diye mesaj geldi.
Gidelim dur. Azıcık şey yapalım.
Şuraya bak ya.
Şuraya bak ya. Abi 2 dakika olacak.
Aa, adam geri dönüyor. Adam geri dönüyor vallahi. Korktu oradan gitmeye.
Bir de o da demir ha her
Aşağıdan mı geliyor?
Aşağıdan da bir gelen var mı?
tarafta.
Yok.
Onun her tarafı da demir.
E tamam, kepçe de geçti oradan zaten. Dozer de geçti. Bir şey olmaz.
O zaman fazla yoktu abi.
Bak adam lan manyak çarpılacak, o da salak salak geliyor ha.
Aa aşağıdaki de bekliyor. Az önce geçti.
Yok o da durdu. O da durdu bak.
Söylesiyor belediyeye, kepçeciye. Manyak ya.
Vay anasını ya.
Ya buradaki de durdu bak.
Orada mı kepçe var?
Burada da araba var.
Orada araba var. Geri geldi araba.
Orada araba var da geri geldi.
Kim? O da geri gidiyor vallahi.
Kepçeciye söylemiyorsa arasın belediye salak ya.
Vay anasını ya. Hiç durmuyor. Baksana abi ya. Bu var ya muhakkak zarar verir mahalle ya. Gene 2-3 gün elektriklere gitmese var ya. Abo.
Bak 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 bak.
Sese bak abi.
Direğe kadar gitmeye başladı ha. Neresi?
Gitmeye başladı. Direğe kadar giderse sıkıntı zaten. Komple gidecek mahallede.
Şu lambayı kapat ya şey. Patlatacak lambayı patlatacak ya.
Hadi gidelim Kemal.
Cabir oyun bitti.
Tamam yavrum.
Yeter bu oyun daha tat vermez kimseye.
Yok abi aynen.
Versene benim montumu yavrum.
Benim montum burada değil ki. Orada.
Evet.
Şuraya bak ya hala bu ne ya?
Ne koyayım bu daha tat vermez.
Abo.
Hadi.
Hadi Cabir gidelim.
Gidiyoruz yavrum. Ben öyle.
Çekiyoruz işte videoya. Sanki havaya fişek atıyorlar ha.
Saat 10 oldu zaten ya.
Baksana abi işte 4 dakikaya geldi video neredeyse. Hala patlıyor.